Kurmacı eserde kişiler ikiye ayrılır. Karakter, tip. Nedir karakter? Geçmişi olan, kökü olan, psikolojik özellikleri olan. Bakın, fiziksel özellikleri olan, psikolojik özellikleri olan, sosyolojik özellikleri olan, geçmişi olan, kökü olan, psikolojik yapısı olan, düşünen, değişen, dönüşen, bir şeylere gerçek tepkiler veren kişi karakter. Aynı zamanda tipler var. Nedir bu? Fiziksel özelliği var, sosyolojik özelliği var ama psikolojik derinliği yok. Örnek vereyim, İnek Şaban. İnek Şaban'ın fiziksel özellikleri var. Sosyolojik özellikleri sürekli değişebiliyor bakın. Kapıcı da oluyor, bekçi de oluyor, salako da oluyor, köylü de oluyor, kabadayı da oluyor. Bakın, sosyolojik özellikleri değişiyor ama fiziksel özellikleri hep aynı. Aynı gülüş, aynı tipik gülüş, aynı kambur duruş, çeşitli etkilere aynı tepkiler. İşte biz bunlara tip diyoruz. Tipik özellikleriyle vardır. Yeşilçam'da hani Kayserili fabrikatör amcalar vardı ya, gaddar, kötü, hep kötü, hep aynı, ona da kötü, buna da kötü. İşte o da tiptir. Tipik özellikleriyle vardır orada. Karakter dediğimiz gerçek yaşamdaki gerçek insan gibidir. Örneğin William Shakespeare'in Hamlet oyununda Hamlet karakterdir. Neden? Çünkü düşünür, felsefe yapar, bir kökü vardır, nedenlere bağlı olarak yaşar, verdiği tepkiler nedenlere bağlıdır, değişir, dönüşür, gelişir. Dolayısıyla biz buna karakter diyoruz. Fiziksel özellikleri var, psikolojik özellikleri var, sosyolojik özellikleri var. İşte karakter ve tip arasındaki ayrım bu.